Merhabalar, nasılsınız? Bugün size balkonumdan sesleniyorum. Çünkü artık gezemiyoruz. Yazın ne güzel geziyorduk böyle oradan oraya, oradan oraya ve en sevdiğim şeyi yapıyorduk. Böyle gezme videoları, kafe videoları falan ama maalesef neredeyse Eylül ayından beri evdeyiz. İşte yok pandemileri, yok oranın kapanması, yok buranın kapanması. Gerçekten evlere tıkıldık yani. Aslında bu birazcık böyle benim de hani ihtiyaç duyduğum bir video olacak. Çünkü ben ne zamandır böyle bir iki aydır falan araştırdığım bir şeyi ve karşılığında alamadığım bir şeyi sizlerle paylaşmak istedim. İşte bu. Neden bu? Şimdi ben bunu kullanmadan önce gerçekten çok fazla video seyrettim. Genelde böyle bu video çekenlerin saçları çok güzel ya da işte böyle düz ya da böyle çok işlemli olmayan saçlardı. Ve aradığım ve yani cevabını aradığım soruları nedense hiç bulamadım. O yüzden dedim ki hani hem işlemli hem zor hem fazla saçın nasıl çekildiğini ya da işte nasıl olduğunu sizlere böyle bir göstereyim. Öncelikle bu aletin sadece ıslak saça uygulandığını düşünüyordum. Bence bu yanlış. Hani kuru saça da uygulanabileceğini size göstereceğim. Aynı zamanda hani gerçekten çok zaman mı alıyor, nedir ne değildir? Bunları da çok merak ediyordum ama bunları da hiç videoda göremedim. O yüzden bunu da size göstermek istedim. Almadan önce gerçekten çok araştırma yapılması gerekiyor. Bence daha fazla soru var. Yani sadece hani ürünü göstermek değil. Yani zaten her videoda hani kutuları görüyoruz, kutusunu görüyoruz, parçalarını görüyoruz falan. Hani amaç bu değil bence. Birinci sorum şuydu ve cevap alamadığım soru şuydu. Neden sadece ıslak saç? Kuru saçı olduğu zaman olmuyor mu? Yani ben neden ıslak saça yapmak zorundayım? Hele ki benim gibi böyle pimpirikliyseniz hani saçımı çok mu kuruttum, az mı kuruttum, nemli mi kaldı, ay dur şurası çok ıslak kaldı. Ayrıca böyle bir tarafı yaptığınız zaman hani bu tarafı, yani bu tarafı zaten bitirene kadar burası kuruyor. Sonra tekrar ıslatma derecesi nedir vesaire. Bunlar beni gerçekten gerdi. Hadi dedim kullanayım, nasıl olduğunu bir göreyim. Önce gerçekten memnun kalmadım. Ondan sonra kuru saça denedim. Ve kuru saçta da bence gayet başarılı olduğunu gördüm. Öyle minik minik almak zorunda da değilsiniz. Kalın kalın da alabilirsiniz. Sadece güzel saçta değil, böyle işlemli, zor, işte fazla, kalın telli. Yani videoda gördüğüm herkes zaten bir tane sarışın videosu var. Onun dışındaki herkesin saçları koyu renkli ve normalde de zaten kuruttuğun zaman dümdüz olan saç.
Kız ona böyle bir yapıyor, zaten fıstık gibi iniyor. Ama bu saç asıl da bence önemli olan saç. Yani hem zor, hem kalın, hem işte böyle sarı sarı bir saç. Böyle hani normalde bile kuaförlerin o gerçekten kim bilir kaç derece bilmiyorum. O ısıyla anca böyle güzel düzleşme göstereceği bir saç bu yani. Merak eden varsa sonuna kadar izlesin. Çünkü ben önce saçlarımı iyice kurutuyorum ve daha sonra fön çekiyorum. Hadi bakalım hep beraber görelim nasıl yapacağız. Evet, gerçekten güzel bir ürün. Yani ilk aldığımda memnun kalmadım. Ne yalan söyleyeyim. Memnun kalmadım çünkü çok zamanımı aldı. Çünkü videoları izlediğimde herkes böyle minik minik al, minik minik al. Bende öküz gibi saç var. Ben bunu minik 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 zaten 1,5 saat falan ediyor yani. Hadi 1,5 saat olmasa da 1 saat falan ediyor. Ben şimdi mesela dışarı çıkıyorum. Size kaç dakikada yaptığımı göstereceğim. Şimdi kurutmaya başlıyorum. Saatimi tuttum. Tabii ben size bunu hızlandıracağım. Tamamıyla saçın bitimin başlangıcından bitimine kadar kaç dakika olduğunu da söyleyeceğim. Konuşamadım. Buraları zaten biliyorsunuz, hiç anlatmıyorum. Gayet güzel kuruyor. Ürünün en güzel tarafı ve almamdaki en önemli şeyi söylüyorum. Gerçekten 150 derecenin üstüne ısı vermiyor. Saçlarınız zaten böyle yıpranmış ya. Daha da işte bu maşalarla ve düzleştiricilerle daha da yaktığımız saçı yakmıyor. Yani en güzel tarafı bu. O yüzden içiniz rahat ediyor. Kuruması biraz uzun sürüyor çünkü hani havayla saçı kuruttuğu için kuruması bir tık uzun. Diğerlere göre nazaran. Gönül isterdi ki bu bir kafe videosu olsun ve böyle tatlı tatlı röportajlar yapalım ama azıcık daha var. <laughs> Kafeler açılsın hemen şöyle kar yağsın falan, çok güzel bir aklımda çok tatlı şeyler var. Çekeceğim ama pandemiden dolayı gezemiyoruz. Maalesef gezemiyoruz. Yani ıslak saçı da bilmiyorum daha kolay oluyor herhalde ama bence kesinlikle kuru saç. Neden biliyor musunuz? Çünkü mesela hani ben burayı şimdi az kuruttum ya, buraya kadar da işte kıvırcık yapacağım. Burayı indirdiğim zaman burası böyle saçma sapan duruyor. O yüzden önce böyle güzel bir fön çekin. Zaten yani şu harika bir şekilde fön çekiyor ve böyle 5 dakikanızı falan alıyor. Fön çektikten sonra da kuru kuru 2 dakikada düz, 2 dakikada şey yapın işte, dalgalı yapın yani. Neden bu kadar Yok, ıslatmanız lazım. Çünkü ben bunu alırken de almadan önce de Zorlu Center'a gitmiştim ve orada işte deneme yapıyorlardı. İşte saçımın ucunu aldılar, işte fıs fısladılar, ıslak oldu. Ondan sonra yaptılar. Böyle böyle saçma sapan bir şey oldu mesela yani. Sonra onları açıyorsunuz falan, hiç gerek yok. Valla bak göstereceğim şimdi, inanamayacaksınız. İşte kurutması yaklaşık bir ne kadar aldı? İşte 5-6 dakika falan sürüyor. Bu kadar yeterli. Hafif nemli kalabilir. Sonra saçımı ikiye ayırdım. Çok basit, hemen şu başlığı tık diye çıkartıyorsunuz. Fön başlığını tık diye takamıyorsunuz. Neden takamadım? Çok basit olan şeyi taktım. Sonra yine aynı şekilde. Şimdi böyle biraz önce dediğim gibi fön çekeceğim. 2 dakikada nasıl düzleştiğini göreceksiniz. Burası 2 dakika sürdü. Burası da 3 falan. Normalde benim saçlarım böyle işlem, yani çok işlem görmüş bir saç. Yani sonuçta ben çok fazla röfle yaptırıyorum vesaire. Hani onu bile dakikasında 2 dakika olmadan hemen dümdüz yapıyor gerçekten. Düzleştirmemdeki sebep şuydu. Hani şurayı en azından düzleştireyim ki hani dalgalı yaptığınız zaman zaten buralara kadar dalgalı yapmadığınız için küçücük ön tarafını yapmanız bile yeterli olacak. O yüzden daha da kısa sürecek. Yani böyle teker teker minik minik ya şu kadar şu kadar alırsam ben bu saçı, yani bu saç gerçekten bir saat. Dalgalı saçtan önce başka bir şey göstereceğim. Bu da benim en çok sevdiğim uçlardan bir tanesi. Şu. Bu da hani her zaman böyle saçımızın önünü yapmak dünyanın en zor şeyidir ya, özellikle de benim, çünkü önlerde böyle kısa kısa saçlarım var ve asla böyle şekil almayan saçlar. Şimdi benim gibi çok fazla kuaföre giden biriyseniz kesinlikle bu ürünü çok tavsiye ediyorum. Yani size göstermek istediğim şey için yeterli. Çünkü saçlarım şu an kuru. Burası da kuru, burası da kuru. Gelelim en önemli şeye. İki tane uç var. Zaten büyük ihtimalle diğer videolardan da görmüşsünüzdür. Ne tarafı yapacağınızı şu çok kolaylıkla karar veriyor. Aynaya bakıyorsunuz. Ayna ne tarafı gösteriyorsa saçınızı o tarafa yapıyorsunuz. Şu an aynaya bunu gösteriyorum. Bu tarafa gösteriyor ve ben bu tarafımı yapacağım. Güzel bir şey.
Şimdi hani böyle ıslak olması gerekiyor saçı tutması için diyorlar ya. Hiç gerek yok. Bakın nasıl tuttu. Hop. Kuruyor da çok güzel tutuyor yani. Hiç şeye gerek yok. 2 tane bırbır yapın. Böyle 10 saniye kalın falana da gerek yok. 2 tane yap. Bitti. Yani zaten bütün kızlar doğal saçı seviyor. Ve bu şekilde de gayet güzel oluyor işte. Yani bunu sonradan elinizle düzeltirsiniz. Hiç gerek yok. Yani belki çok, yani yine kalın almayın, yine çok ince alın ama zaten doluyor yani. Amacı da bu. 2 tane şöyle yapın. 10 saniye durmasına da gerek yok. 1, 2, 3, 5 neyse. Sonra kapatın. Pardon, bu tarafa. İşte. Yani ne gerek var? Yok ıslak bilmem ne, yok 8 saatte bunu yapıyorlar yani. Ah. Böyle böyle 1, 2, 3, 4. Bir de soğutma yeri var. Yukarı kaldırıyorsunuz. Birazcık soğutuyorsunuz. Çıkartıyorsunuz. Bu kadar. Yani çünkü burası da düz olduğu için hani buraya kadar çıkartmaya da gerek yok. Buradan böyle bıdı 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 yapmaya da gerek yok. Zaten böyle fönlü gibi oluyor. Sonra bunu böyle hafif elinizle şöyle şöyle yapın. Açın. Sonra mis gibi çıkın. Bu kadar. Yani bunu benim saçım çok olduğu için bunu bitirmem maksimum böyle bir 5-6 dakikamı alacak. Yani toplam saçlarımı kurutmam vesaire 15 dakika. Ben size son halini de göstereyim. Ya da öbür tarafını göstereyim hatta. Bunu hemen çıkartıyorsunuz. Kalını göstereyim hatta. Kalın bu taraf. Hem bir ince var bir kalın var. Ben kalın da seviyorum, ince de seviyorum. Fark etmez. Aldım. Bak doladı. Dolayamadı gerçi şu anda. Heh. Doluyorsunuz. Dolanıyor ya, alıyor yani, tutuyor. Şu an şey yapamadım ama. Yani en azından hani zaten saçınızı herhalde çok düğüne gider gibi lüle lüle de yapmazsınız diye düşünüyorum. Bunu böyle aldığınız zaman bir dakika. Zaten hop diye doluyor. Bak. 1, 2, 5, 10 o kadar saymanıza da gerek yok. Böyle çok tatlı. Ya doğal lüleler yapıyorsunuz yani. Öyle çok uğraşmaya dediğim gibi gerek yok. Bak. Yani ben zaten onu almadan o kendi alıyor zaten yani.
Yukarı kadar böyle çıkartmaya da gerek yok. Böyle 10 saniye, 15 saniye falan yapmanıza da gerek yok. Zaten çok doğal doğal düşüyor. Sonra bunları yaptıktan sonra da böyle hiç taramayın etmeyin. Böyle çıkın. Yani hepsini yapmayayım. <laughs> Ben böyle dolaşıyorum evde. <laughs> Neyse, dediğim gibi bence çok uğraşmanıza gerek yok. Bunu size söylemek istedim Dyson kullanıcıları için. Şimdilik görüşürüz. Bakalım bir sonraki videoda neler olacak. Bay bay.